Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan benim YouTube Shorts'um ve ne yapacağız bakalım. Evet, direkt Uberküloz'la başladık. Biraz sıkı yapıyorlar, doğru söylüyor. Evet, biraz sıkı yapıyorlar.
Merhaba, bu
Dünyanın tüm iyiliklerini yapan adam. Sosyal deney yaparken hayalet
50 lirayı size mi vereyim yoksa bir başkasına iki katını mı vereyim?
Birader benim ihtiyacım yok. Lütfen bir başkasına iki katını
Komedi görünce artist yapan eleman.
verirsen çok sevinirim.
Merhaba, bu 50 lirayı. Aha vallahi kaptım
Nerede beş oraya yerleş. Gonzel tikmek.
parayı. Bugün şanslı günüm, bedava 50'lik geldi.
İtmek.
Enayi parası geldi.
Konuşamadım.
Terbiyesizlik yapma. Birader sahte falan değil değil mi bak, bu çakallık yapmayın ha, sizi bulurum sonra.
Lan bir şey.
Merhaba.
<laughs>
Sou Uniqua, eu sou a Tasha. E meu nome é Austin.
Ben biliyorum bunu.
E nós somos seus amiguinhos dos Backyardigans.
Adam kaslı çıkacak değil mi?
Oğlumun telefonunu çöpe atacaktım ta ki şunu öğrenene kadar. Çocuğunuz Minecraft, Roblox ve diğer oyunlar
Ben yürü git abla. Yandık resmi var. Yandık resmi. Ha, bu adam çok iyi şey yapıyor bu arada.
Her yiğidin bir yoğurt yiyişi varsa
Ben.
bu sosyetenin yiyişi.
O canım sesim. Canım çekti.
Bu da gerçek Bursalı'nın. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi varsa
Canım çekti. Canım çekti.
bu sosyetenin yiyişi.
Canım çekti.
Bu da gerçek.
Merhabalar.
Çekti.
Buyurun.
Ben Grimm kardeşler.
Ama siz tek kişisiniz.
Tek değil. Ben ve Allah.
Ben ve Allah.
Ya ne saçmalıyorsunuz beyefendi? Söyleyin adam akıllı yazayım geçin işte. Ya tamam al kardeşim yaz Grimm kardeşler. İyi yazdım Grimm kardeşler.
Biz en iyisiyiz oğlum. En iyi. Merhabalar.
Buyurun.
Ben Grimm.
¿Y qué estás haciendo, Larín? Checando la tarea, mamá. Yo te dije que te llevara la cuando
Zidane, bu Zidane Zidane'ın oyunu. Oğlu bu Schmeichel'ın oğlu. Yani Schmeichel'ın oğlu. Schmeichel kim bilmiyorsanız böyle bir iyi bir kaleci. Dünyada tanınan bir kaleci. Maldini de bu stoper Maldini.
Checa la tarea.
Evet.
Kanka kalkalım mı artık?
Tamam.
Tamam ben hesabı isteyeyim. Dur dur ben hallederim. Pardon. Abi masa 3'e bir kuşbaşılı
Şey değil mi lan bu? Şey değil mi? Neyse yapmayacağım. Tamam o şakayı yapmayacağım. Merak etmeyin.
Ha? Ha abi masa altı hesap istiyor.
Tövbe estağfurullah.
Nasıl anladı lan? Kanka kalkalım.
O da küfür ediyor, o da küfür ediyor. Ama şey. Dynamite'ı. Ama Dynamite'ın kostümü yok. Hayvan gibi oynuyorum ama genelde kostüm. Oha!
3 dilek hakkın var. Dile benden ne?
Gerçekten.
Çok yaşa.
2 hakkın kaldı.
Lan ne alaka? Tamam yaşama. Hay ananı sat.
3 dilek hakkın var. Dile benden ne?
You won't believe this new
Pancakes. They look so yummy.
Bunlar şey. Böyle insanlar şey falan yapıyor. Bu kesin sıkacak böyle bir manyak kanal vardı. Eliyle sıkacak değil mi?
Hello everyone. How are
Bak bunlar şey
you?
bunlar saçma sapan şeyler veriyor ya.
Thank you.
Oh my god. Bir de şuradaki detay çok iyi bu arada.
Hello everyone.
Şurada üstüne basıyor gidiyor.
How are you?
Dünyanın en saçma şeylerini veriyor ya. Oğlum ben kaktüsü
Fine, thank you.
Oh my god. Bu arada Sempatiko niye hep çıkıyor derseniz çok izlediğim için çıkıyor.
Ne yapıyorsun lan sen?
Wednesday.
O ne?
Çarşamba.
E bugün cuma.
Doğru. Hadi baba.
Doğru. Bunların hepsi yakın karakter ya. Dynamite bunların hiçbirini öldüremez.
Rahim dedem. Sen seçildin Recep. Ne
<laughs> Bunların hepsi de çok elit bu arada. Baksanıza dünya ünvanı falan var.
Dede neden beni seçtin? Neden ben? Sen tam bir hayvansın. Oldu mu şimdi bu laf bu?
Geçireceğini
Bu adam çok iyi ya.
Sniffing that K, did you feel the hole? Find peace for yourself.
Gel.
Get up, get up. Daha ne kadar götürecek oğlum?
Ne bu? Yine sosisli bir şeyler.
Dolasmer.
Noodle falan kalktı lan. Üstüne yumurta koymadı abi. Abi yumurta koydu üstüne ya. Yok. <laughs> Bu iştahımı açmadı. Daha çok bitirdi. Ne bu? Yine sosis.
Oğlum sosis de şey mi? Bizim sınıf Max şey değil mi lan? Şu değil mi lan? <laughs> Agalarla bedenli bizim biz. Aynı şu bu arada. Bu arada burada büyüklük olarak sorarsa Fortnite daha büyük bir oyun. Ya size kalmış Brawl Stars'ın iyi olup olmadığı da Fortnite büyük bir oyun. Brawl Stars'tan daha büyük bir oyun tabii.
حطي راسك على المخدة جوا قلبي ما في.
Brawl Stars kazanmış. Lan bu kadar çok Brawl Stars niye şey var? Ben de yorum atayım. Lan yorum atmışım, Brawl Stars demişim birader. Evet, IQ seviyesi max. Kim Spike? Spike aga. Spike. Spike değilse sizi bulurum. Komente et abone toyi. Ne? Spike kazanmış. Aga ben Spike'çiyim. Ama Spike'tan daha iyi sevdiğim sadece bir karakter var. O da Surge. Surge baba.
Yanmam gönlüm yansa da
Köpek değil mi lan o? Kanka o öldük mü şimdi biz? Öldük kanka. <laughs> Agamla yolda karşılaşmışızmış. Ya konuşamadım. Aga ben Türkçeyi bırakıyorum. Ben kalkıyorum gidiyorum aga. Neyse. Agamla yolda karşılaştığımızda şöyle bir dayı vardı ya. <laughs> Diye öyle bir dayı vardı ya. Ona benziyor.
Oğlum ne biçim montajlamışız? Öyle bir şey yok montaj lan. En sonunda blok onu böyle şey yapmışlar. Oha!
Así me gusta.
Köpek balığı.
Poşet. Ben bir 50 tane alayım poşet.
302 lira.
Temas çekebilirsiniz ya.
Yüksek miktar olduğu için onay almam gerekiyor. Onay aldıktan sonra ödemeyi alacağım.
Tamam. 38 bin bu. 6 bin de soğutucu aldık. Oha fişe bak. Teşekkürler. Arkadaşlar. Poşet.
Pulling out the coupe at the lot. Told him fuck 12, fuck SWAT. Busting all the bells out the box. I just hit a lick with the box. Had to put the stick in the box. Pulling out.
Kanka 9-10 halı saha maçı var, oynar mısın?
Ama pasta oynayalım birader. Geçen de ondan kaybettik bak. İrfan
Aynen kanka. Bu arada gerçekten maç deyince ben direkt ne? Beni arıyorlar böyle. Kanka maç var diyorlar. Beni bekleyin, hangi formaya gireyim giyeyim. Nerede? Ne zaman? <laughs> Bir anda.
Sen de söyleyin bir daha gelmesin birader. Hava soğuk diye maça gelmiyorum demek ne demek ya?
Kanka 9-10 halı
Agaların maça teklifini kabul edeceksin aga. Etmezsen seni bulurum.
Abi ikinci soruda 54.309 yazınca Baldi yok oluyor
Oğlum bu sayıları adama yazmayın. Adam bir gün kalpten gidecek.
demiş. Hemen deneyelim. Hocam selamünaleyküm. <laughs> Yok olmaya hazır ol.
Siktir git, bir daha da benden oynama.
Evet, üçüncü soruya geldik ve arkadaşımızın dediğini yazalım. 54.309. Aha, ne oldu? Baldi Hoca cidden yok oldu mu? Böyle bir şeye ihtiyacımız var. Abi ikinci soruda 54.
<laughs> Trollemeyin oğlum, adam en son kalpten gidecek var ya. Bir de özellikle uzun yazmış bu arada.
Abi ikinci soruda
Marshmallow mu yapıyor? Oğlum çivi çivi çöpe çöpe akımı bitti lan. Duo. Sevgili matematik. Büyü ve artık kendi problemlerini kendi çöz.
Alright, bro. I'ma head out.
Ne zaman yürümeyi icat edildi?
Alright, bro. I'ma head out.
Ballon d'Or mu yapacaklar abi? Ha, hala metal yazıyormuş, onu görmedim birader. Balonlar yapmışlar.
Oğlum adamın 126 bin kupası var bak, 126 bin bin. <laughs> İlla diyor gel Eroni beni geç diyor ya. Götünü yalı.
Götünü yalı.
Lütfen donup kalma. Oğlum gaz gel. Al işte yüklenene kadar gaz geldi. Ben nasıl kupa kasayım ki? Motivasyon var, imkan yok ya.
Kopak mı?
Oğlum adamın 126 bin kupası var bak, 126 bin.
Çevir böyle. Çevirmeye bakın.
Bin. <laughs> İlla diyor gel Eroni beni geç
Eroni beni geç
diyor ya. Götünü yalı.
Götünü yalı.
Lütfen donup kalma. Oğlum gaz
Yalayım. Lütfen donup kalma. Oğlum gaz.
gel. Al işte yüklenene kadar gaz geldi. Ben nasıl kupa kasayım ki? Motivasyon
Kopak. Bak kopak. Motivasyon.
var, imkan yok ya. Oğlum
Bak Eroni doğru konuşuyor ama çevirme.
Sanki atacak da. Bunlar da hep böyle. Sanki atacaklar da öyle plase vuruyorlar. Plase mi?
Oha.
Sanki atacak da.
Kebap Türkiye mi? Gançov is in USA. Yavrum. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Eğer böyle daha çok video gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.